Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, bugün inşallah çok kısa bir şekilde Allah en iyisini bilir diyerek Rahman Suresi on yedinci ayet-i kerimeyi okumaya gayret edelim istiyorum hep birlikte. Ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. O iki doğunun ve iki batının Rabbidir. Şimdi canlar, öncelikle kelime kelime çok kısa şekilde ayetin üzerine tefekkür edelim istiyorum. O iki doğunun, iki batının Rabbidir. Rabbi, tekil, Rabler ifadesi yok. Rabbi ifadesi var. Ama iki doğunun ve iki batının derken çoğul ifade var. Yani birden fazla, yani çoğul. Şimdi öncelikle bu manayı sindirdikten sonra genel manada değerlendirildiğinde, internete baktığınızda ya da farklı meal ve tefsirlerin açılımlarına baktığınızda genelde güneş ve ayın farklı mevsimlerde farklı noktalardan doğup batmasıyla ilgili açıklamalar, izahlar bulabilirsiniz. Ya da mana olarak derinleştiğinizde, yani enfüsten okuma yaptığınızda ya da hakikat okuması yaptığınızda da anne karnına, bu dünyaya gelişimiz ve doğumumuz, ilk doğumumuz, sonra ölmeden önce ölüm deneyimiyle yeniden doğmamız, henüz biyolojik ölüm gelmeden evvel, yani farkındalık hali içine girmemiz, yani gaflet karanlığında ölü hükmündeyken inşallah uyanışla beraber o gaflet perdesini aralayarak inşallah hakikatimize doğmamız. Ve sonrasında da biyolojik olarak doğduk ya hani, e bir de biyolojik olarak ölüm buna eklendiğinde iki doğum ve iki ölümü aslında biz yaşamış oluyoruz. Yani iki doğunun ve iki batının Rabbi hükmü aslında bir şekilde yaşanmış oluyor. Şimdi biz öz risalet boyutumuzu, öz Rabbi boyutumuzu, özellikle de ayette Rabbi kelimesi kullanılıyor. Yani tekil ifade var. O mana, o hakikat bizim öz hakikatimiz. Öz risalet boyutumuz, yani öz Rabbi boyutumuz, yani berzah varlığı olan aslında arş manası, yokluk manası olarak da tanımladığımız o boyutumuz. Ve dikkat edin, biz onu ne olarak tanımlıyoruz sürekli olarak? Sonsuz, sınırsız, zamansız, mekansız, inanılmaz bir boşluk. Aynı zamanda hem her yerde hem hiçbir yerde, hem her şey hem de hiçbir şey olarak tanımlıyoruz.
Ve hep ne diyorduk? O, yani o ruhu azam olarak tanımladığımız, o Muhammedi hakikat olarak tanımladığımız, o aklı evvel olarak tanımladığımız o hakikat, yani o ruh ya da tümel bilinç, arşın altında kendisini formlar düzeyinde sonlu sınırlı olarak, ölümlü olarak deneyimliyor diyorduk. Şimdi elektroliz olayını bilirsiniz. Çok kısa bir şekilde bir can kardeşim bana kısa bir video yollamış. O videodan anladığım kadarıyla, ki kimya ile alakalı çok da bilgim yok şu anda, ama sadece algıladığımı çok kısa bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir tuzlu su çözeltisi hazırlıyorsunuz. Sonra bir şekilde bir uca bakır bir malzeme koyuyorsunuz. Bakır bir tel olabilir. Diğer uca da bakırla kaplamak istediğiniz bir parça metal ya da ne bileyim bir tel ya da yay koyuyorsunuz. Daha sonrasında da bir elektrik akımı verecek bir malzeme bulup onun bir ucunu, artı yüklü olan kısmı aslında kaplamak istediğiniz malzemenin olduğu tarafa koyuyorsunuz. Yani biz bakır tel olan tarafa koyuyoruz. Anot olan ucu, yani artı olan ucu ve diğer tarafa da eksiği bağlıyoruz. Ve daha sonra da elektrik akımını vermeye başlıyoruz. Ve bir süre sonra oradaki bakır haşrolmuşken, yani toplanmışken bir şekilde o tuzlu su çözeltisinin içine neşroluyor. Yani dağılıyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Dağıldıktan sonra diğer uca ulaşıyor ve diğer uçtaki yay ya da malzeme her neyse metal malzemenin üzerini yavaş yavaş bakır ile kaplamaya başlıyor. Eğer siz bu malzemelerin yerlerini değiştirirseniz bu sefer tam tersi olay gerçekleşiyor. Bu sefer bakır o metalin üzerinde haşrolmuşken, yani toplanmışken bu sefer yeniden neşroluyor çözelti içine ve daha sonra yeniden toplanarak bu sefer yeniden asli olan o boyutuna haşroluyor. Şimdi niye bu olayı anlattım? Aslında çok çok basit. Şöyle, biz ruhu ne olarak tanımlıyoruz? Ruh hayatiyettir, ruh enerjidir, ruh candır. Daha önceki videolarımızda zaten ifade etmeye çalışmıştık. Geçmişte ruh olarak tanımlanmış ama bugünkü bilimsel veriler ışığında biz ona enerji de diyebiliyoruz. Aynen elektroliz olayında bu enerji açığa çıktığı anda hareketlenme başlıyor. Ve ne oluyor? Artı kutup olarak görünen kısımdaki Neşr olayı, yani neşriyatla, yani her yerde olma hakikatinin açığa çıkışıyla, yani dağılmayla, sirayetle, her zerreye sirayetle aslında diğer uca doğru bir toplanma, bir haşr oluşuyor. Yani yeniden bir somut algıyla bir form düzeyinde şekillenme olarak da algılayabilirsiniz. Tam tersi işlem olduğunda ne oluyor? Bu sefer dağılma yine gerçekleşiyor. Bu sefer yeniden asli olan boyutuna yeniden haşroluyor, yani toplanıyor. Yani canlar, şöyle değerlendirebiliriz. Astral seyahati deneyimleyen canlar olabilir ya da bu konuda araştırmalar yapmış, okumuş olan canlar olabilir. Bizim ölümümüzle birlikte biz maddesel olarak dağıldığımızda açığa çıkan enerji ya da ruh diyebilirsiniz ya da mikrodalga beden ya da ışınsal ikiz olarak da tanımlamıştık biz onu sohbetlerimizde. O bir şekilde ne oluyor? Haşroluyor. Madde beden neşrolduğunda, yani dağıldığında. Ve o mikrodalga beden de bir şekilde zaten sonlu sınırlı. Çünkü o da bir form düzeyinde. Yani bizim maddesel bedenimizin ışınsal ikizi pozisyonunda. Ve o neşrolduğunda, dağıldığında da dünyada, ama bu dünyada kelimesinden içinde bulunduğumuz dünyayı algılamayalım sadece. Milyarlarca galaksi içerisinde milyarlarca güneş ve milyarlarca dünya olabilir. Bunların içerisinde bulunduğumuz bilinç düzeyine göre yeniden biz o ortamın şartlarına göre haşroluyoruz. Yani özetleyecek olursak bu dünyada biz anne karnından doğduk ve ne olduk? Bir bedenin içerisinde tüm dünyanın malzemesiyle birlikte aslında bir şekilde haşrolduk. Ve et kemik bedende kendimizi bulduk. Aslında dalga boyut halimizin bir şekilde şahitliğini ettik bu madde bedenle dünya içerisinde. Ve sonra biyolojik ölümün bize gelmesiyle birlikte bu beden dağıldı. Ne oldu? Her yere yayıldı aslında. Yani neşroldu. Ve aslında o her yerde olma durumu bizim Rabbi boyutumuzda, yani o berzah varlık olan insan manasında gerçekleşir ki bizim hakikatimiz odur. Ama hep ne diyoruz? Nasıl bir notayla çıktıysak senfoniden, o notaya benzer bir notayla ancak biz yeniden senfoniye dahil olabiliriz. Yani bu dünyada ektiğimiz tohumları bir şekilde mana boyutumuz olan o ışınsal ikizimizde ya da mikrodalga bedenimizde bulacağımız kaçınılmaz. Ve bu sefer orada bir haşr olayı gerçekleşiyor dünyadaki neşirden sonra. Ve daha sonra oradaki o yaşam boyutu, mikrodalga bedenli olan yaşam boyutunun bir şekilde getirisi olan tohumların iz düşümü de yeniden dünyamızda ya da dünyalarda bir şekilde Oradaki neşirden sonra haşr olarak gerçekleşiyor. Yani iki doğum ve iki batım yine bir şekilde gerçekleşiyor ki aslında buradaki çokluk söylemi bu döngüsel duruma, bu dönüşüme her şekilde işaret ediyor olabilir. Allah alem. Allah en iyisini bilir. Peki bu döngüsellikten etkilenmeyen bizim öz hakikat boyutumuz hangi boyuttu? Gökyüzü olarak tanımladığımız, sahne olarak tanımladığımız, gelmenin gitmenin söz konusu olmadığı, değişmenin söz konusu olmadığı, zamanla ve mekanla sınırlı olma durumunun söz konusu olmadığı boyuttu. Ve aslında evrende ne kadar çok varlık sahası varsa hepsi o kozmik şuura, o kozmik bilince, o hakikate karışmak ister ve buna yönelik hareket eder. Bizleri düşünelim. Niye sürekli dilimize doluyoruz? Ölmeden önce ölmek, uyanmak. Şu formdan, şu zaman ve mekan algısıyla ölümlü olarak algılıyor olma durumundan kendimizi kurtarmak. Biz niye bunun için çabalıyoruz? Çünkü aslında her varlık boyutu bunun için çabalar bir şekilde. Aslına kavuşmak için. O yüzden canlar, artı ve eksiden etkilenmeyen, hani beyindeki sağ lob ve sol lob olarak değerlendiriyoruz ya, daha önceki videolarımızda bahsetmiştik, bayağı eski videolarımızda. Sol lob bir şekilde dünyayı, sağ lob bir şekilde ahir boyutumuzu ifade ediyor. Ama bu gidiş geliş sürekli olarak döngüsel olarak devam ediyor. Ama biz eğer öz Rabbi boyutumuz olan o hakikate, yani ana temas edebilirsek, bir şekilde ister bu dünya ya da dünyalarda maddi boyutlarda olsun, ister ahir boyutta, dalga boyutunda, form düzeyinde ama yine de sonlu ve sınırlı olsun. Yani zaman ve mekana bir şekilde tabi olan bir boyutta olsun, ne fark eder? Neticede hiçbir şekilde biz öz hakikat noktamıza ya da boyutumuza temas edemiyor olacağız. O yüzden mutlak surette bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz üzere hakikatiyle ana teması inşallah gerçekleştirmemiz lazım. Bu da tatlı ve tuzlu su olarak tanımlanan ayet-i kerimedeki o dönüşüm boyutundan bir şekilde sıyrılabilmekle mümkün olabilir. İşte o zaman belki de hem her yerde hem hiçbir yerde hem her şey hem de hiçbir şey olma hakikati bizim için inşallah ayan olur, aşikare olur diyebiliriz. Çünkü artı varsa eksi var, eksi varsa da artı var. Bu kaçınılmaz. Bu döngü kaçınılmaz. O yüzden zaten hiç olmaktan bahsediyoruz ya.
Burada bir şekilde toprağın içindeki tüm malzeme ve materyalle oluşmuş bir bedenin içinde buluyoruz kendimizi ve aslında kaderimize tabiiz diyoruz. Öyle değil mi canlar? Kader ve kaza kalemi yazdı ve kurudu diyoruz. Ama eğer burada kendimizi bulmuşsak ve kaderimize yüzde yüz tabi ve teslim isek, imtihan sırrı nerede kalır o zaman? Hani genel söyleyişe binaen söylüyorum. O zaman sizde belli bir irade, belli bir kudret, belli bir seçim şansı yok demektir. Dolayısıyla da kader döngünüzün dışına da çıkamayacağınıza göre siz burada köle durumundasınız demektir. Değil mi? Ama dikkatli tefekkür edelim. Hep, hep dokundurmaya ve anlatmaya çalışıyorum. Bizim yolculuğumuz beşeriyetten insaniyete, insaniyetten de belki ferdiyete doğru. Bunu fark etmemiz ve anlamamız gerekiyor. Eğer burada kendimizi bulmuşsak zaten o döngünün içinden çıkamamışız demektir. Çünkü neden? Çünkü biz geldiğimiz yeri ne ölçüde hatırlıyoruz? Hatırlamıyoruz. Hiçbir şekilde hatırlamıyoruz, değil mi? Ama biz ezeli ve ebedi varlıklarız. Sonsuz ve sınırsız aslımız itibariyle. Ama ne yapıyoruz? Hiçbir şey hatırlamıyoruz. Ve muhtemelen biyolojik ölümle buradan göçtüğümüzde de burayla ilgili hiçbir şeyi hatırlamayacağız çoğu rüyamızda olduğu gibi. Bu neyi anlatır? Kişi kaydının, vehimsel kayıtların, tutunulan her şeyin sadece buranın malı olduğunu ve burada kalacağını bize gösterir. E bu durumda ne yapmak lazım? Niye sürekli olarak kayıtlardan kurtulmaktan, tutunmaktan vazgeçmekten, aşırılıklardan vazgeçmekten, bu beden kaydıyla kayıtlı olmaktan ve bir isimle bir kişiyle kayıtlı olmaktan vazgeçmekten bahsediyoruz? İşte o ana, yani o öz Rabbi boyutumuza temasımızın bir an önce inşallah gerçekleşebilmesi için. Ama ne kadar çok çaba ortaya koyarsak da o kadar çok o hiçlik boyutundan, yokluk boyutundan da bir şekilde aslında uzaklaşıyoruz. Çünkü çaba girdiğinde ego girmiş oluyor. Yani aslında biliyor olmak bir şeylerin çok kolay olacağını gösteriyor gibi sanki anlatırken, ama iş yaşama döküldüğünde o kadar zor, o kadar inceliklerle dolu bir yol ki gerçekten çok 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 zor bir yol. O yüzden zaten sırat yolu kıldan ince, kılıçtan da keskindir canlar. Öz olarak şunu söylüyoruz. Biz bir şekilde ahir boyutta neşrolduk, dağıldık, her zerreye sirayet ettik. Yani öz Rabbi boyutumuza, o geçiş alanına, o berzaha bir şekilde temas ettik. Ama sonra ne olduk? O senfoniye, o büyük senfoniye, o boşluğa girdiğimiz notayla beraber, o notaya özdeş bir notayla kendimizi bir şekilde dünyada ya da dünyalarda haşrolmuş bulduk. Yani toplanmış.
O yüzden hep diyoruz ya, her bir birimin özünde o hakikat aynıyla vardır diyoruz. Ve o toplanma gerçekleşiyor ama işte senfoniden çıktığımız türde bir notayla ancak yeniden biz haşroluyoruz. Ve sonrasında madde bedenle ölüm tadıldığında neşriyat gerçekleşiyor. Yani yine o dağılma, o her yerde olma hakikati bir yerde. Ve sonrasında biz ışınsal ikizimiz olan o mikrodalga bedende kendimizi haşrolmuş buluyoruz. Ama tüm bu döngünün içinde her seferinde o yolculukta bir önceki durağımızı unutuyoruz. Ya da bu bize unutturuluyor sünnetullah gereği, ilahi senaryo gereği. Dikkatli tefekkür edelim canlar. Biraz ağır bir sohbet olmuş olabilir. Ama lütfen dikkatli tefekkür edelim. Bunları konuşurken hiçbir iddiamız yok. Her zaman söylediğimiz gibi Allah en iyisini bilir. Ama ayetleri inşallah farklı bir pencereden tefekkür etmeye çalışarak inşallah hal etmeye çalışalım istiyorum. O yüzden bu okumaları yapıyoruz zaten. İnşallah burada sohbetimizi bitirelim, sırlayalım ve inşallah istifade edilmiştir diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden çok çok seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.